Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım gitti.
Ananı satayım. Canı yok ha, topa da gider.
Karı orospu siktik.
Hiçbirinin canı yok burada.
Herif pezevenk öldürdük. Paralarını aldık. Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi?
Bunun canı yok.
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler. Amına kodum boksörü neler açtı başımıza.
Anne.
Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi.
Are you ready?
Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz.
Şuna.
Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik.
Bastı.
Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu
Bastı.
Hala.
diyemez. Adamın götünden kan alırlar Kamil kan.
Altta.
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler. Adamın götünden kan alırlar Kamil kan.
Ha, aldın onu.
Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım.
Everything I do is illegal.
Ben
Skittles, ganja, hooker with a see-through. Dress on big thumb, that's how I like 'em. White girl, black girl, yeah, I night 'em. Partying all night, live in the strip club. Spend all my money I give in the strip club.
Aldın abi.
That's how it is in the life of a gigolo. Tryna get more, get more, get more.
Big Box nasılsınız abi?
Everything I do is illegal.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı?
Hacı ne yaptın sen orada?
Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Al. Yirmi canı.
Buna ben vurmuyorum.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
I'm your rhythm tonight.
B iki ya.
Amına.
Sen nasıl alamadın abi?
I know you want it. You can do it if you try.
Gökhan da verdi lan.
Close your eyes.
Alırsan helal olsun lan.
Saniye olsaydı alırım.
Feel the beat. Be free and fly.
Çözsene.
İşte azıcık da erken gelseydim birader.
Helal Gökhan.
Bir kişi daha. Tam bekle birader, nereye gidiyorsun?
Tamam oradan gidecek. Baba oyuncuya bak.
Çabuk saniye yok.
I'm your rhythm tonight.
Hele oha lan.
I know you want it.
Kralı ya.
Piper.
You can do it if you try.
Baba bende şey bitti ya.
Salının elini tut. Salının elini tut.
Oğlum nerede la bunlar?
Aa!
Gökhan'a sal lan, Gökhan'a sal. Aferin.
Bilerek saldım ha. Vallahi alırdım normalde.
Tabi adam.
Helal ya. Helal ya.
Baba Gökhan'a bak, alacak içeri.
I'm your rhythm tonight.
Tuttu orada.
I know you want it. You can do it if you try.
Helal.